Kaz Dağları'ndan herkese merhaba. Keçilerimize yem almaya gidiyoruz. Keçimiz de burada. Köyden merkeze inilen yolun biraz zeytinliklerini göstereyim istedim sizlere. Hadi bakalım.
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yasması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynumu sar benim aman aman, sar benim. İki keklik bir dereden su.
Keçilerimiz geldi.
Anne, bizim minik keçiyi de göster hadi. Minik keçi gel buraya. Gel oraya gel. Minik keçi burada. Gel kızım. Bunun yanında. Çok tatlısın.
Keçilerimizi karşıki evden aldık. Arkadaşları keçiler kapının oraya durmuş, oradan beğliyor. Bizim keçiler de buradan onlara sesleniyor. Bak yazık onlar oradan be deyip duruyor.
Hadi. Anne de geldi.
Onlar kapatın gezmesin çok. Yeter bir saat falan.
Bebiş. Keçi kaçtı. Minik. Al ye. Anne üstüne çıkabilseydim. At geliyor bu at.
Anne şurada şurada.
At bu.
Bak sen baktığın yere bakıyor.
Eşek mi bilmediğim çabuk.
Oo gitme.
Neden?
Gel.
O bizim olsun o zaman.
Tamam, çok vermeyelim, gel.
Tamam. Onu da eğitelim.
Sen bunları tut.
Sana diyorum onu da eğitelim.
Keçileri kaçırdık. Toplamaya çalışıyoruz.
Gel.
Bebek kaçmamış. Anne bebek kaçmamış.
Hadi buradan buradan.
Kaçamamış, o yolu bulamamış.
Gel. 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 Gel lan.
Halil abi sen yemle öne geç de biz arkasından şey yapalım.
Yeme bakmıyor onlar. Oğlağa bak.
Oğlağı görünce gelir gelir.
Oğlan yanına gider de giremez. Elini alıvereceksin oğlan.
Al şu oğlağı çek şöyle.
Tamam.
Beyza git oğlağı al gel.
Tamam.
<laughs> Tellerin ardından Suriyeliler gibi görüşüyorlar. <laughs>
Gel gel. Gel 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 gel.
Git Feyzoş git. Sen oğlağı al.
Oğlak zaten gitmez.
Kapıdan çıkar annesinin yanına gitti. Ama ona bırakma elinde.
Gel.
Ay yavrum, o da kaçmaya çalışıyor.
Hadi tut tut bacağından, tut bacağından.
Gel gel kızım. Gel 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 gel.
Emin Berk gel oğlağa.
Gel gel gel.
Kaçtı.
Gel. Gel gel. Gel gel.
İrsale ablayı çağırayım da sağsın o.
Gel. Tamam gel bak. Gel.
Bak kaçırıyorum her seferinde.
Gel. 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 Hadi. Gelin hadi.
Oğlan bebek çok tatlı değil mi? Erkek bebek.
Hadi gel. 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 Çıkma çıkma lan. Orası neymiş oraya bir bakalım ya.
Keçileri getirdik. Keçilerin sütünden de şimdi Maraş dondurması yapacağız. Hadi bakalım. Balıkesir türküleri eşliğinde hadi bakalım dondurmamızı yapalım. 2 kilo civarı süt için başka bir kabın içerisine 2 yemek kaşığı kadar salep koyuyoruz. Bir paket vanilya döküyoruz.
Merhaba.
1,5 su bardağı da şeker dökeceğiz. Bunu da Emin Berk dökecek. Bardaktaki şekeri kabın içerisine dök anneciğim. Tamamdır. Teşekkür ederim. Dondurmayı ailecek yapmaya karar verdik. Çünkü çok uzun sürede piştiği için yavaş yavaş herkes sobada karıştıracak. Üzerindeki kaymağını alıyorum. Sütten kabın içine alarak malzemeleri ıslatıyoruz. İyice çırpıyoruz. Salepte falan bir pıtırlık kalmasın diye. Şimdi biraz da Berk çırpacak. Aferin benim paşama. Şimdi karıştırdığımız malzemeyi sütümüzün içine dökeceğiz. Biraz da orada çırpacağız.
Bunu ben yap.
Evet, sobamızın üzerine koyduk. Ailecek şimdi bunu gelip gidip karıştıracağız pişene kadar. Şimdi sıra Feyza'da.
Bu ne çıktı ama?
Hayır, dondurma yapıyoruz tatlım. Minicik elleriyle nasıl güzel karıştırıyor.
Ay, elleri yorulmuş miniciğin. Sen bırak da biraz da ablan karıştırsın. Şimdi sıra Emin Berk'te. Hadi oğlum gel birazcık da sen karıştır.
Çay benim, çeşme benim, ardıma düşme benim. Senin ile eğlendim, sevdiğim başka benim. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel.
Dondurmamız kaynadı. Gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına geldi.
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Yar aklıma geldikçe sızlıyor kemiklerim. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Karanfilim tüterim, taş dibinde biterim. Eller yarim dedikçe ben boynumu bükerim. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel.
Dondurmamızı bir gün dolapta bekletip dinlendirdik ve şimdi mutfak robotuyla çırpıyoruz. Bunu
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Yar aklıma geldikçe sızlıyor kemiklerim. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel.
Kapağımızı kapatıyoruz. Dondurmamızı buzluğumuza kaldırıyoruz. Dondurmamız hazır. Yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.